Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sesin sürati ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Öncelikle bir sesin süratini hatırlayalım. Genel olarak e, neye bağlıydı sesin sürati? Üç tane e, duruma bağlıydı. Birincisi ortamın fiziksel hali. İkincisi ortamın sıcaklığıydı. Ve üçüncüsü de neydi? Ortamın yoğunluğu. Bunları hatırladıktan sonra sorumuza bakalım. Tabloya baktığımızda tabloda maddelerimiz var. Maddelerimizin sıcaklıkları var ve sesin süratini harflerle temsil etmiş. Sorumuzu okuyalım. Sesin yirmi santigrat derece sıcaklıktaki bakır, alkol ve karbondioksit gazındaki yayılma süratleri K L M harfleri ile belirtilmiştir. Buna göre K L M arasındaki büyüklük ilişkisini yazınız demiş. Şimdi baktığımız zaman sıcaklıkların hepsinin de eşit olduğunu görüyoruz. yirmi santigrat derece. O zaman burada sıcaklıkla ilgili zaten bir durum söz konusu değil. Ve siz biliyorsunuz ki maddenin fiziksel halini biraz önce de söyledik. Sesin sürati maddenin fiziksel haline bağlıydı. O zaman öncelikle bu maddelerimizin fiziksel hallerini yazalım. Bakırın fiziksel hali nedir? Katı. Karbondioksitin gaz. Alkolün ise sıvı. O zaman üçünün de farklı fiziksel hallerde olduğunu görüyoruz. O zaman e, fiziksel hale baktığımızda hatırlayalım. Tanecikler birbirlerine ne kadar yakın olursa e, birbirlerine daha çabuk çarpışıyorlardı. Dolayısıyla ses daha hızlı o ortamda yayılıyordu. Taneciklerin en sıkı olduğu ortam hangisiydi? Katı. Dolayısıyla bakırda sesin sürati en hızlı şekilde olduğunu biliyoruz. O zaman M harfi büyük olacaktır. Sıvı halden yani alkolden, K'dan o da büyüktür. Gazdan yani L olacaktır. İkinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda da gördüğünüz gibi üç tane düzenek var. Yine soruyu okumadan sadece düzeneklere bakalım. Düzeneklerde gördüğünüz üzere sıcaklık değerleri verilmiş. elli santigrat derece, elli santigrat derece ve kırk santigrat derece. Bir de her kabın yoğunluk değerleri verilmiş. D ile gösterilen yoğunluk da hatırlayalım. Ve üçünün de birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Şimdi sorumuzu okuyalım. Ali, Mert, e, Kemal'in hazırladıkları sıvı düzeneklerinden ses en süratli Ali'nin, en yavaş Kemal'in düzeneğinde ilerliyor. Buraya bir yazalım. En süratli kimde ilerliyordu? Ali. En yavaş kimde gidiyordu? Ses. Kemal.
Buna göre hangi kap hangi öğrenciye aittir? Buna, bunu sormuş. O zaman en süratli olması için hatırlayalım iki değer üzerinden. Yoğunluğun en büyük olması ve sıcaklığın en büyük olması sesin o ortamda süratini arttırıyordu. Dolayısıyla yoğunluğun en büyük olduğu ortam üç biliyorsunuz, gördünüz. Ee, sıcaklığın en büyük olduğu ortam ise elli. İkisi de eşit ama büyük olduğu için onu tercih ediyoruz. Her ikisinin de büyük olduğu ortam ikinci e, düzenektir ve bu kime ait oluyor? Ali'ye. En yavaş ise Kemal'miş. E, yavaş olması için ise tam tersi, yani soğuk, diğerlerine göre nispeten soğuk ve yoğunluğunun az olan ortamı tercih etmemiz gerekiyor. O ortam ise gördüğünüz üzere üçüncü düzenektir. Dolayısıyla bu da Kemal olacak. Geriye de Mert kalıyor. Demek ki birinci kapımızda Mert'e ait. Evet, gördüğümüz üzere birinci kap Mert'e ait, ikinci kap Ali'ye, üçüncü kap ise Kemal'e aittir diyebiliriz. Diğer soruya geçelim. Evet, üçüncü soru bir doğru yanlış sorusu. Ee, farklı hallerdeki K L M ortamlarının tanecik yapıları şekildeki gibidir. İfadeler doğru ise D, yanlış ise Y kutucuğunu işaretleyiniz demiş. Öncelikle yine kutucuklara bakalım. Hangisinde tanecikler daha sıkışık? L ortamında. O zaman L ortamında ses daha mı e, süratli yayılır? Evet, burada en hızlı yayıldığını görüyoruz. Peki iki ortamı kıyasladığımızda K ve M'yi hangisinde daha yavaş yayılır? K'da. Dolayısıyla en yavaş da burada mı yayılacak? Şimdi sorumuzu okuyalım. Sesi en kısa sürede L ortamı iletir. L ortamı sesi en kısa sürede mi iletir? Evet, en hızlı olduğuna göre en kısa sürede L ortamı iletecektir. O zaman bunun cevabı doğru olur. Ses en yavaş M ortamında iletilir. Ses en yavaş olarak M ortamında mı iletilir? K ortamında. K'da daha fazla boşluk olduğuna göre tanecikler birbirlerinden daha uzak. Dolayısıyla daha yavaş iletilecektir K'da. Ve cevabımız K ortamı olacaktır. O zaman bu yanlış. Tanecikler arasında boşluk arttıkça sesin sürati azalır demiş. Tanecikler arasında evet boşluk arttıkça ses daha mı yavaş yayılıyordu? Sürati azalıyor muydu? Doğru. Sesin sürati azalacaktır. Diğer sorumuza bakalım. K ortamından M ortamına geçen sesin yayılma sürati artar. K'dan M'ye geçiyorsa M gördüğünüz gibi daha fazla taneciğin olduğu ve taneciklerin birbirlerine daha yakın olduğu bir ortam. Dolayısıyla ses daha süratli olacaktır. Sürati artacaktır. Doğru. Pardon. Olacak.
Sesin daha kısa sürede yayılması için tanecikler arasındaki boşluğun artması gerek. Hayır, kısa sürede yayılması için L ortamında olduğu gibi taneciklerin birbirine daha yakın olması gerek. Yani boşluğun azalması gerek. O zaman bunun cevabı da yanlış olacaktır. Geçelim diğer soruya. Burada bir tane tablo var, görüyorsunuz. Tablo ile ilgili sorularımız var. Tablodaki bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi tabloya baktığımız zaman hava ortamından iki kere kullanılmış. Karbondioksit var, sudan yine iki kere kullanılmış, alkol var, demirden yine iki kere kullanılmış ve bakır var. Bunlara ait sıcaklık değerleri var ve bu sıcaklıklarda bu maddelerde sesin süratini de gördüğünüz gibi metre bölü saniye cinsinden vermiş. Ses en süratli hangi maddede yayılır? Sayılara baktığımız zaman en büyük sayı en süratli demek, en büyük sayı hangisi olduğunu görüyoruz. beş bin yüz otuz olan sayıyı görüyoruz değil mi? Karşısında kim var? Demir. Zaten en süratli olan katı ortamda yayıldığını öğrenmiştik, hatırlayalım. Hem katı olsun hem de sıcaklığı büyük olsun. Cevabımız demir olacak. Şimdi sizin burada şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Öğretmenim demir de bakır da katıdır ama ikisinin de gördüğünüz gibi sesin süratleri farklıdır. Demek ki e, aynı e, fiziksel hale sahip olmasına rağmen e, kendi aralarında da farklılıklar oluşabiliyor. Çünkü demek ki her bir katı maddenin tanecik yapıları farklıdır diyebiliriz. Ses en yavaş hangi maddede yayılır demiş. En yavaş e, yayılması en küçük sayı bulmamızı istiyor. En küçük sayı hangisi? iki yüz yetmiş yedi. Kimde yayıldı? Karbondioksit. Zaten bu sorunun cevabının biliyorsunuz ki gaz olmasını bekliyorduk. Demek ki karbondioksit de daha yavaş yayılıyormuş. yirmi santigrat derece olmasına rağmen. Üçüncü sorumuza bakalım. Sesin yayılma süresi nelere bağlıdır? Sadece bu tablodaki bilgilere göre dediği için bu tablodaki bilgilere göre iki şeye bağlıdır. Sıcaklığa bağlıdır ve maddemizin fiziksel haline bağlıdır değil mi? Yoğunluktan bahsetmemiş. O yüzden burada yoğunluğu kullanmayacağız. Tabloya göre fiziksel hale bağlı, aynı zamanda sıcaklığa bağlı. Dördüncü sorumuza bakalım. Sıcaklığın artması sesin sıvılarda yayılmasını nasıl etkiler? Sıvı bulacağız. O zaman iki sıvının da aynı olması gerek. Suyu zaten kullanmış. Sıcaklığı arttığında süratin arttığını görüyor musunuz? Evet, dolayısıyla olumlu etkilemiş. Hatta doğru orantı olduğunu zaten öğrenmiştik. Ne diyeceğiz? Doğru olarak, doğru orantı olarak orantı şeklinde diyelim. Etkiler.
Son sorumuz, ses bütün gazlarda aynı süratle mi yayılır? Şimdi sıcaklığın eşit olduğu durumları tercih etmemiz gerek. Çünkü gazları değiştir demiş. Hava ve karbondioksitin yirmi santigrat derece olduğu durumları bulduğumuzda aynı yayıldığını görüyor muyuz? Hayır. Tabii ki ne diyeceğiz? Farklı yayılır diyeceğiz. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Sesin yayılma süratinin üç yüz kırk metre bölü saniye olduğu bir ortamda birbirine göre doğrusal bir zeminde bulunan Ahmet Ali'ye sesleniyor. beş saniye sonra Ali Ahmet'in Ahmet'i duyduğuna göre aralarındaki uzaklık kaç metredir demiş. Şöyle bir görsel çizebilir miyiz? İki tane çocuk çizelim. Bunun adı Ahmet olsun. Bu da Ali olsun. Ahmet Ali'ye bağırıyor. Gördüğünüz gibi aynı doğrusal ortamdalar. Ve ne kadar süre sonra duyuyormuş? beş saniye sonra Ali Ahmet'i duyuyor. Ve bize neyden bahsetmiş? Sesin süratini zaten kendisi vermiş. Size e, bildiğiniz üzere bir üçgen formülü öğretilmişti. Buradan da yapabilirsiniz. Üçgenimizin üst kısmına x demiştik, hatırlayalım. Şurası V, T. V, T yer değiştirebilirdi. X dediğimiz yoldu. V dediğimiz hız ya da sürat. T dediğimiz ise zamandı. Bizim bu bilgilerde yeniden çizdiğimiz üzere X'i bilmiyorum. V hız, sesin hızı ne kadar vermiş soruda üç yüz kırk. T'miz ise beş. Hatırlayalım, istenilen x olduğu için x'i kapatıyoruz. İki sayı yan yana olduğu için çarpılıyordu. O zaman x eşittir üç yüz kırk çarpı beşten x eşittir bin yedi yüz metre çıkar. Ya da bu formül diyelim aklınıza gelmedi. Siz tamamıyla orantıdan da bunu yaparsınız. Şöyle deriz. Ses bir saniyede üç yüz kırk metre yol alıyorsa beş saniyede ne kadar yol alır deriz. Doğru orantı var. O da yine üç yüz kırk çarpı beşten bin yedi yüz metre çıkacaktır. Dikkat et, metre olarak sormuş. Bazı sorularda çevirme soruları da sorabilir. Evet, altıncı soruya geçtik. Ahmet yıldırım düştükten sekiz saniye sonra sesini duymuştur. Yıldırımın sesini duymuş. Buna göre yıldırımın düştüğü yer kaç metre uzaklıktadır? Sesin havadaki süratini de parantez içerisinde üç yüz kırk olarak vermiş. Yine bu bildiğiniz üzere üçgenden de yapabiliriz. Yine orantısal olarak da yapabiliriz. Yine x'imi yazdım ve t'mi yazdım. Bu sefer yine aynı şekilde x'imi istiyor. X yerine yine x yazdım. Yani yolumu istiyor. Ne kadar uzaklıktadır dediği mesafeyi istiyor. V'min ne kadar olduğunu söylemiş. Parantez içerisinde altta vermiş üç yüz kırk. T'mi bu sefer sekiz vermiş.
Yine x'imi kapattığımda ikisinin gördüğünüz üzere yan yana olduğundan çarpım durumundadır. üç yüz kırk çarpı sekizden iki bin yedi yüz yirmi metre çıkar. Yine aynı şekilde şöyle de yapabilirsiniz orantı olarak bir saniyede üç yüz kırk metre yol alırsa, ses için konuşuyoruz. sekiz saniyede ne kadar yol alır? Yine doğru orantı var. üç yüz kırk çarpı sekizden o da iki bin yedi yüz yirmi metre çıkar. Yine metre olarak sorduğu için bir çevirme işlemi yapmıyorum. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitmiştir.